Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Yeni sistemi size göstermek istiyorum. Bir hayırlı olsun alırım doğrusu. Ryzen 5 7600 işlemci var sistemde. Bir de 32 GB SL30 değerinin, gecikme değerinde 6000 MHz'lik bir RAM var. Güzel sistem oldu. Tabii ki önceki başta ben kule tipi takmıştım. Zaten onu ilk başta siz kasayı dizerken göreceksiniz o kule tipini. Ve oyunlardaki değerleri de göreceksiniz. Çünkü oyunlarda 80-90 derecelerde geziyordu. Şu an zaten 60 derece bile geçmiyor %100 kullanımda. Normal kullanımlarda genellikle 50 derece, 55 derece civarlarında geziyor. Bir sıkıntı yaratmıyor benim için. Ryzen 5 7600 RX 5800X 3D ile kıyaslanıyor zaten. Güzel bir işlemci Ryzen 5 7600. FPS farkı olarak benim eski sistemime göre %20 %25'lik bir fark oldu. Daha iyi FPS alıyorum. Oyunlarda daha akıcı oluyor bana göre. Sistemi bayağı bir beğendim. Benim için güzel oldu. Şöyle nasıl diyeyim, eski sistemi sattım. Bir de ayrıyetten başka parçalarım da vardı. Onları sattım. Kendime gittim bir tane televizyon aldım. Gittim bir PlayStation 4 Pro aldım. Bir de ayrıyetten 4000 TL'lik hesap dizdim. Sonra kasayı da gittim 18.000 lira civarı bir para verdim. Güzel oldu doğrusu. Benim bayağı bir beğendiğim sistem oldu. Zaten kulaklık, klavye, fare bana aitti. Bir tek değişen monitör oldu. Monitörü, ilk önceki monitörü sevmedim doğrusu VA panelde. 27 inçlik 2K'ydı ama 2K olmasına rağmen görüntü çok soluktu. Beğenmediğim için. Tabi şöyle diyeyim, filmlerde falan güzeldi ama ben daha çok FPS oynadığım için, FPS oyunları oynadığım için bana çok soluk geliyordu renkler. Şu an IPS panele geçtim. Çok canlı renkler. Zaten film izlerken televizyonu kullanıyorum daha çok. Sistemde eski sistemden kalan bir 6700 XT ekran kartı vardı. Bir de 2 TB'lık M.2 SSD var sistemde. Güzel sistem oldu. Şöyle diyeyim. PlayStation 4 Pro'yu göstermek istiyorum. Bunu 8.5'a aldım. Hesapla beraber işte bana bir 12.000 13.000 lira civarı bir maliyeti oldu. Televizyonda 9.000 liraya aldım. Güzel oldu doğrusu. Evet, monitör de 165 Hz'lik AOC'un IPS panel monitörü. Çoğu kişinin kullandığı bir monitör aslında. Güzel bir monitör. Benim sevdiğim monitör. Sistem olarak T-Force'un sıvı soğutucusunu aldım. Bunu bayağı bir internetten araştırdım ama hiçbir bilgi yok bu sıvı soğutucu hakkında. Şöyle diyeyim, bu sıvı soğutucu pompa hızı 4200 RPM. Diğer sıvı soğutucuların fiyatlarına göre ben bunu 1800'e aldım. Öyle diyeyim.
Fiyat farkı uçuk oluyor. Buna benzer sıvı soğutucular genellikle 4000, 5000 civarlarında. Ama bunun ucuz modelleri de var tabi buna benzeyen. 3000 lira civarlarında satılıyor genellikle. Mesela MSI'nin şu B250, P250 sıvı soğutucularına çok benziyor bu da. Tabi ben bu sıvı soğutucuya tek beğenmediğim yanı fanları tabi. Fanları çok ses yapıyor, onu söyleyeyim. Onun için fanlarını ben BIOS'tan %60'a maksimum ayarladım. %60 üstü çalışmıyor fanlar. Onun için oyunlarda hiçbir sıkıntı yaratmıyor ses olarak. Oyunlarda da genellikle 50-55 derece arası sıcaklıklarda geziyor. %100 kullanımda da 65 dereceye geçtiğini görmedim. Hem de 63 derece falan civarı geziyordu %100 kullanımda testlerde. Güzel bir sistem oldu. Ben bayağı beğendiğim bir sistem. Size şimdi kasayı ilk 1 Aralık'ta dizdiğim kasayı şeklini göstermek istiyorum. Kule tipi falan takılıydı. Onu bir izleyin. Hoşunuza giderse bir like atın. Bir hayırlı olsun alırım. Şöyle kule tipi takılırken kasa içindeki ses. Dostlar kasa bitti. Gördüğünüz gibi ekran kartını taktım, RAM'lere taktım, GPU soğutucu kule tipini taktım, PSU taktım, vidalarını yerleştirdim. Ekran kartı hazır şekilde. M.2 SSD'yi takmadım. Hard disk var şu an içinde. M.2 SSD şöyle gördüğünüz gibi içindeki o veriler başka bir veriye aktarıyorum. Hard disk'e aktarıyorum. Onu aktardıktan sonra işte M.2 formatlayacağım, biçimlendireceğim işte. Sonra kasaya onu da takacağım.
Şimdi altın kuralımız nedir biliyor musunuz teknolojide? Onu size söyleyeyim. Çalışıyorsa dokunmayacaksın reis. Çalışıyorsa dokunmayacağım. Hepsini tek tek bir tekrardan kontrol ettim. Baktım her şey doğru. Onun için hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Etraf biraz dağıldı. Onu size göstereyim. Şöyle. Etraf biraz dağınık. Şöyle şuralar dağınık. Topladıktan sonra işte bir M.2 SSD takacağım. Format atacağım. Birkaç oyunumu yükleyeceğim. Bir keyfime bakacağım. Sonra bir oyun testlerine geçeceğiz. Şöyle bir RGB şekilde bir deneyelim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bir geçeyim. Kasa <laughs> bir çalıştım. Çalışıyor bir güzel. Ama şöyle diyeyim. Öyle bir içinde hava akışı var ki resmen bir pervane çalışıyormuş gibi ha. Şöyle bir küçülteyim de. Şöyle bir tam görün. <laughs> Kasayı bir taktım çalıştırdım. Öyle bir güzel hava akışı var ki onu söyleyeyim. Şuradan bir hava geliyor. GPU'daki fan buradan direkt egzoz çıkışını atıyor. Egzoz çıkışından da direkt şuraya ısı dağılımı oluyor. Sonra şurada biriken ısılar üstten direkt atılıyor. Mis gibi oldu ya. Şunu şimdi bir monitöre takacağım. Ama şöyle diyeyim şimdi. Bu aldığım Game Power fanlar çok sessiz. Onu söyleyeyim. Sonra Bitfenix'in kasası da sessiz. Bir GPU fandan biraz ses geliyor. Şöyle diyeyim, fan sesi çok az ama şu işlemci şeyinde biraz yüksek ses geliyor. Zaten 400 liraya aldım onu. Ama yerde olacağı için hiç ses bile duymayacağım. Onu emin olabilirsiniz. Şu üstteki fanlar sessiz. Bitfenix'in kasaları şu an sessiz. İleride bir sıkıntı olabilir belki ama çok da sıkıntı olacağını zannetmiyorum ya. Şu anlık. He, bir de dur. Şurada bak RGB LED kısmı var. Tıkladığımda değişecek mi? He. Sadece Bitfenix'in fanları değişiyor. Üsttekilerde öyle bir program yok büyük ihtimal ya. Desteklemiyor yazılım olarak. Yoksa 12'ni de taktım. Ama çok güzel ya. Bu arada RAM'ler beyaz diye uzaktan hiç gözükmüyor be. Aga, kasayı bir güzel de temizleyeyim dıştan. Efsane olacak be. Şimdi bir sisteme takayım, deneyeyim, test edeyim. Ona göre oyun testine geçeceğiz. Evet, Cinebench R23 testi yapılıyor şu an. 10 dakikalık bir testi.
Birazdan puanı öğreneceğiz. Ama kayıt açık olduğu için belki puan biraz düşük olabilir. Zaten ortalaması 15.000'e yakın bir puan olması lazım. 7600'ün. Sıcaklık olarak 72 derece maksimum gördü de. Biraz fazla gibi geldi de normal. 90 wattlık bir güç tüketiyor çünkü. Ve bitti. 13.977. İnternetten baktığıma göre de 14.983. Ama 7600X'in bu. 7600'ünkini göstermiyor. Sıcaklık olarak 90 watt, güç olarak 90 watt'a ulaştı. Sıcaklık olarak da maksimum 72 gördü sıvı soğutucuyla. Şu anki sıcaklık 44 mesela, düştü direkt. Oyunlarda da genellikle 55 derece maksimum oluyor. Daha fazla olmuyor. Büyük ihtimal kayıttan dolayı bir 500 puan falan düşük verdi. Normalde zaten 14.500 civarı olması lazım en düşük. Multicore testinde. Güzel test sonucu. Sıvı soğutucu da 72 dereceyi gördüğüne göre 90 wattlık bir güç tüketimle bayağı iyi. Isı değeri bana göre çok iyi. Zaten 70 üstünü görmesini istemiyordum. Kule tipiyle. Zaten 80-90'a görüyordu. Daha oyunda %40'lık bir işlemci kullanımı olduğu halde. Zaten onu oyun testlerinde göreceksiniz. Onları tekrar çekmeyeceğim. Bir PUBG'de şu anlık tekrar kayıt alacağım. Onu bir görün.
Hey, Casey. You putting me in charge. Why now?
Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down.
Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case.
Mm-hmm. Real funny, Anderson.
Stairs are out. You okay to jump down?
I'm not that old.
Shit!
He's got ammo!
No shit, he can't have much!
Holy shit! Get down! You okay, brother?
Yeah. Just a graze. Son of a bitch can't aim worth a damn.
Son of a bitch.
I'm fine, Boozer. He must be heading down there, toward the falls.
He's losing a lot of blood. He's not getting far. Come on.
Search him.
You did the right thing, bro. We don't want to leave anyone to the freaks. Not even a piece of shit like Leon.
You are not ready. Stay back!
Father, above you! Draugr. They've never come this close to our woods before.
Keep moving.
Just stick to the trail.
This goddamn weather!
Been 2 days or more like this now. It has to blow over soon.
Yeah.
Whoa! Oh! Easy. Bridge coming up. Take it easy. Ah! Careful.
Yeah.
I hear you. Just keep your eyes on.
Gentlemen.
Shit! Look out! There's more of the bastards! We've got
Watch out!
Boys, we got here first.
Watch out! One up top in the window!
Get up from that!
You sons of bitches! We've got a runner! See him, Arthur!
Leave 'em!
Savunan başlangıcında biri var. Ortada düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçış yok. Ses sensörü aktif. Hep sensör yok edildi.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Dinlemedeyim. Hareketleri kısıtlandı. Asıl işimize dönelim. Ultim hazır.